Şimdi arkadaşlar size Roborock S5 Max makinesine harita eklemeyi göstereceğim. Peki neden ekliyoruz haritayı? Evinizde eğer eşik varsa, mesela şöyle bir eşik var ve makine buradan aşağı inemiyor ve çıkamıyor diyelim. Ne yapacaksınız? Robotu buraya koyduğunuzda orayı süpürmesini istiyorsanız harita ekleyeceksiniz. Yahut da sadece parmağınızla basacaksınız, alacaksınız, tekrar robotu yerine götüreceksiniz. Harita eklemenin şöyle bir avantajı oluyor. Herhangi bir yerde götürdüğünüzde harita sadece değişiyor robotun haritalar kısmında ama kafası karışmıyor. Harita eklemezseniz makinenin kafası sürekli karışıyor. Şimdi ben harita eklemeyi göstereyim size. Önce makineyi buradan alacaksınız elinizle. Sonra haritasını çizmek istediğiniz yere bırakacaksınız makineyi. Haritalandıracağınız yere makinenizi koyun. Arkasından robot süpürgenin simgesinin olduğu yere tıklayın. Roborock yazan yere tıklayın. Telefonunuzda zaten var ya, harita ekliyoruz. Girişe tıklayın. Ben bunu aldığımda Türkçe kullanım kılavuzu yoktu. Üzerindeki her şey İngilizceydi. Şu anda Türkçe'ye çevirdim. Onun için daha kolay. Benim makinenin adı Nadire. Robotun haritasının olduğu yer gelince yukarıdaki sağdaki 3 noktaya tıklayın. Tıkladınız ya, bakın burada en üstte haritaları yönet var. Haritaları yönet. Buraya tıklayın. Sonra harita zaten başka da eklemiştim. En alta gelin. Bakın en altta yeni harita oluştur var. Buraya tıklayın. Artıya tıklayın. Diyor ki tüm odaların kapılarını açın. Sorunsuz haritalama için zemindeki engelleri temizleyin. Bu niçin tüm odaların kapılarını açın diyor? Çünkü sizin örneğin yukarı kata çıkardığınızı hesap ettiği için, iki katlı eviniz olduğunu düşündüğü için öyle söylemiş. Halbuki biz engel nedeniyle odaya, işte benim burası banyo, banyoya harita çizdirmek istiyoruz. Neticede makineyi haritasını istediğiniz yere koyun. Haritalama sırasında sorun çıkmasın diye engelleri kaldırın ve haritalama sırasında robotu yerinden hiç kaldırmayın, dokunmayın, önünden geçmeyin. Bunlara dikkat edin. Oluştur diyorsunuz. Şimdi bakın burada makine açıktı bu arada zaten.
Robot süpürge şimdi buranın haritasını çizecek. Bakın başladı haritayı çizmeye. Buranın haritası bu arada zaten var. Ben size göstermek için yeniden çizdiriyorum. O kadar akıllı olmadığı için bu odanın zaten haritası var demiyor. Yeniden haritalandıracak. Haritasını bitirsin. Burası küçücük bir yer, hemen bitirir zaten şimdi. Hemen her tarafı yaptı. Artık tamamladığı için duracaktır. Hangi noktaya koymuşsanız makine orada duruyor. Ve haritalandırmayı bitiriyor. Bakın yan yan yapmıştı. Şimdi de dik dik de süpürüyor. İyice süpürmek için. Bakın. Gördünüz mü? Burada eşik olduğu için makinayı ne yaptım? Şarjdan getirdim, buraya bıraktım. Aynı noktada koyduğum noktada makinayı durdurdu. Bakalım şimdi haritalandırma ne alemde? Çıkalım buradan. Giriş. Bu burada gördüğünüz gibi hala. Harita buradayken bakın haritaları yönet. Şimdi bu bizim yeni haritamız, tamam mı? 3 tane harita vardı zaten. Bakın şu birinci, şu ikinci, şu da üçüncü harita. Bu da dördüncü harita.
Bu haritayı da makine ne yaptı? Hafızasına aldı. Bakın burada yazıyor. 4 harita. Gördünüz mü? Bu harita da var artık. Ama şimdi dikkat etmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? Bu makine niçin buraya koymuştuk? Eşiği atlayamıyordu. Buradan alacağız, götüreceğiz, şarja koyacağız. Bundan sonrakileri iyi takip edin. Makineyi getirip buraya koyduğunuzda şarj ediliyor kelimesini duyun. Çünkü eğer öyle söylemiyorsa makineyi güzelce yerleştirmemişsiniz demektir. Şimdi bakın buradan çıkayım. Telefonunuzdaki hale bakın önce. Şöyle oldu telefon. Bakın tamamen çıkalım. Tıkladınız. Giriş yaptınız. Bu hangi harita? En sonki harita. Şimdi şu anda makineyi çalıştırırsanız kafası karışır. Neden? Yeni haritalandırdığınız yerde değil. Ne yapacaksınız? Nereyi süpürecekseniz ona göre ayar yapacaksınız. Buradayken yukarıdaki sağ üstteki 3 noktaya basın. Haritaları yönete basın. Şimdi ben size haritaları göstereyim. Bir evimmiş. 2 büroymuş. 3 banyoymuş. 4 de sizin için hazırladığım yeni harita. Şimdi ben nereyi süpürmek istediğime karar vereceğim. Örneğin büroysa şöyle yapacağım. Diyelim ki ben büroyu süpüreceğim. Düzenle kısmına sağ yukarıda bakın. Düzenleye basacaksınız. Geri yükle diyeceksiniz. Harita yüklenecek. Geri çıkayım, ben ne olduğunu göstereyim size. Büroyu ayarlamıştık. Girişe basın. Bakın şu anda büro. Büro haritasının için ekledim. Onu da söyleyeyim size. Çünkü büroyu da bu süpürgeyi alıp götürdüğümde süpürmesini istiyorum. O yüzden o nedenle büro da var. Şimdi tekrar çıkalım. Ben büroyu süpürmesini istemiyorum. En baştan gireyim ki iyice anlayın. Salonun bir kısmını süpürmesini istiyorum diyelim. Yine Roborock işaretine tıklayın. Benimkinin adı Nadire. Girişe tıklayın. Burada ne vardı? En son büroyu ayarlamıştık. Büro vardı ama ne istiyoruz? Salonun bir kısmını süpürmek. Yukarıdaki sağ 3 noktaya tıklayın. Haritaları yönet. En üstte oraya tıklayın. Haritalara bakın. İşte evim burası. Burada sağ üstte düzenle var. Salon da burada. Oraya tıklayın. Geri yükle diyorsunuz. Evet. Şu anda da çalıştırabilirim. Ancak iyice anlayın diye çıkacağım. En baştan gireceğim. Neler olduğunu görün diye.
Makineye tıkladık. Nadire'ye giriş yaptık. Gördüğünüz gibi evin haritası çıktı. Şimdi ben salonda bir bölgeyi süpürmek istiyorum. Bakın burada bölge yazıyor. Sağda bölge yazıyor. Ortada oda yazıyor. Tam yazıyor. Tam süpürtmek istemiyorum. Bölgeyi süpürtmek istiyorum. Bölgeye tıklayın. Gördünüz mü? Benim salonum şurası. Hemen makinenin olduğu yerde bir kısım süpürmesini isteyelim. Bu kısmı süpürmesini istiyoruz. Eğer istersek ilave de edebiliriz bu arada. Mesela hem bu bölgeyi istiyoruz diyelim artı hem de diyelim ki şurayı istiyoruz. Böyle de yapabiliriz. Diyelim ki bir bölgeyi daha süpürmek istiyoruz. Ne yapalım? Artı hem birinci bölgeyi hem ikinci bölgeyi hem üçüncü bölgeyi. Bakın bu şekilde yaparsanız üçünü birden ne yapar? Süpürür. Temizle diyelim. Şimdi yerinden çıkacak. Robot yerinde gördüğünüz gibi. Bir ara kafası karıştı. Şurada zannetti. Sonra düzeltti hatasını. Bakın robot çıktı. Süpürmeye başladı. Şimdi ben anlatmaya devam etmek için iptal edeceğim. Bakın burada durakladı var. Durakladı. İptal etmek için örnek veriyorum. Mesela odayı işaretleyin. Oda. O diyecek ki daha temizlik bitmedi. Sonlandırılsın mı diyecek. Tamam deyin. Yani sonlandırdı. Şu anda vermiş olduğumuz komutları iptal ettik. Tekrar bir şey daha göstereyim. Diyelim ki bölgeyi değiştirdik. Bakın doğru yerde gösteriyor robotu. Bölgeyi değiştirelim. Şöyle. Nereye gitsin? Bölgesi neresi olsun? Diyelim ki salonda şarj makinesine yakın bir nokta olsun. Şimdi temizle diyelim. Geri dönecek. Neden? Bakın daha şarjın olduğu yere yakın ve geride. Alan temizlemeye başladı diyor. Bunun sesini de azalttım. Ben hiç sevmiyorum çok fazla yükseklik konuşmasını. Ben zor duyuyorum. Siz duymuyorsunuz belki de. Bakın geri gitti.
Durdurdum. Çünkü oraya tekrar girmesini istemiyorum. Demin de süpürdü orayı. Şimdi diyelim ki ben vazgeçtim. Şarja gitmesini istiyorum. Bakın burada şarj istasyonu var. Şarj istasyonuna basın. Diyor ki daha temizlik bitmedi. Yine de gitsin mi? Tamam deyin. Çünkü ben şarja gitmesini istiyorum. O dedi ki şarj istasyonuna gidiyor. Gitsin. Geri döndü. Evet. Ve şarj istasyonuna yerleşecek. Kendi yerleşiyor. Aferin sana. Şarj ediliyor dedi. Şimdi ne yapmış olduk bu videoda? Oda eklemeyi veya bölüm eklemeyi veya işte eşik olan yeri eklemeyi öğrenmiş olduk. Tekrar göstereyim size. Haritaları yönet. Şu anda bütün ev. Şurası dördüncü harita. Burası büro. Şurası da banyo. Şimdi bu dördüncü haritayı ben sizin için düzenlediğimden bunu istemiyorum. Düzenleye basım. Ondan sonra ve silelim.
Programı sil yazan yerden haritayı silebilirsiniz. Korkmayın, programı silmiyor.
Daha önceki videolar hep İngilizce üzerinden anlatmıştım. Kabaca anlatayım size tekrar. Bu makinenin olduğu yer. Burası giriş. Şimdi sağ üst noktaya bastığınızda öncelikle bu haritayı bir evim yapalım. Haritaları yönet. Evim. Düzenle kısmına tıklayın. Geri yükleye tıklayın. Evet. En çok kullandığım harita burası. Varsın bu dursun. Şimdi şu sağ yukarıda 3 nokta var ya, buraya baktığınızda bakın haritaları yönet, robot ayarları, robotun sesi. Mesela ben robotun sesini yüksek sevmiyorum. Buradan kısacaksınız. Sonra İngilizce, Türkçe yapma seçeneğiniz var. Mesela ben Türkçe yoktu. Türkçe'ye ayarlamışım. Bakın geçerli diyor. Türk geçerli. İngilizce dinlemek istiyorsanız ne yapacaksınız? İngilizce kullan diyeceksiniz. Bakın geçerli. Ama ben İngilizce istemiyorum. Türkçe istiyorum. Kullan. Gördünüz mü? Geçerli. Şimdi buradan çıkalım. Başka neler var?
Bakım. Bakım kısmında bakın diyor ki filtre %83 kirlenmiş, temizleyin. Yan fırça %87 kirlenmiş, fırçayı temizleyin diyor. Ana fırça %92'de benim makineyi bir temizlemem gerekiyormuş. Sensörler daha iyi temizle. Robotun temizlenmesiyle alakalı videom var. Nasıl temizlediğimle alakalı onu izleyin. Detaylı anlattım. Yazılım güncellemeleri, programlar, robotun siz, robot ayarları. Evet, robot ayarları, halı için güçlendirme açıkmış. Rahatsız etmeyin modu. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bendeki ayarlar böyle. Ben şu anda her şeysini rahat çalıştırıyorum bu arada. Size önerim, ilk robotu aldığınızda sağa sola engeller koymayın. Engel koyup da şurayı süpürme, burayı süpürme diyorsunuz ya. Onları koymayın. Önce bir robotunuza alışın. Ondan sonra ayrıntılarını çalıştırırsınız. Çünkü tam ayarlayamıyor bazı kullanıcılar. Sonra bu robot niçin çalışmıyor diye şikayet ediyorlar gördüğüm kadarıyla bana gelen yorumlardan. Yani ilk önce bir sadece düz bir şekilde süpürmeyi öğrenin, alışın. Ondan sonra da detaylandırırsınız. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.